otuz beş izleyenleri, yine bir cumartesi saat on iki Can Çirişoğlu ile Kariyer ve Yaşam programında sizlerle birlikteyiz. Programımıza göstermiş olduğunuz alakaya teşekkür ederek söze başlamak istiyorum. Bu alakanızın devamını ve gerçekten de bizim sizler için yararlı bilgileri aktardığımızı bilmenizi gösterdiğinizden dolayı ayrıca teşekkür ederim. Bizlerle görüş, öneri ve sorularınızı sıfır beş yüz doksan iki iki yüz on bir altmış sekiz altmış dokuz nolu telefondan canlı yayına katılarak ya da T V otuz beş yazıp bir boşluk bıraktıktan sonra mesajınızı yirmi otuza göndererek paylaşabilirsiniz. Evet, her zaman olduğu gibi sizlerle günün tarihteki sayfalarından aktaracağımız bazı bilgileri paylaşarak programımıza başlıyoruz. bin dokuz yüz altmış dokuzda dünyanın tarihinde önemli bir rol oynamış olan, daha doğrusu Orta Doğu tarihinde önemli bir rol oynamış olan Yaser Arafat, Filistin Kurtuluş Örgütü liderliğine getirilmişti. Böyle bir kariyerin gelecekte nelere mal olmuş olduğunu hep birlikte izledik, gördük. Bugün hala o olayın devamında gelişenleri Türkiye olarak çok yakından izlemekteyiz. iki bin yılında ise bunun tam zıttı neticeler doğuran başka bir olay gerçekleştirildi. Rahmetli liderim İsmail Cem'in kırk yıl sonra bir Dışişleri Bakanı olarak Yunanistan'ı ziyareti. Türk-Yunan dostluğunun tekrar yeşermesi ve günümüze kadar olduğunca problemsiz bir şekilde gelmiş olması. İki değişik kariyer, iki değişik sonuçlara yol açan gelişme. Bir de gerçekten çok önemsediğimiz dil birliğinin, Türkçemizin, güzel Türkçemizin Hatay ilinde bin dokuz yüz kırk yedi yılında yer adlarının Türkçeleştirilmesine karar verildiğini de bugün sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü Türkçe hepimizin sahip çıkması gereken bir millet olduğumuzun en önemli göstergelerinden dil birliğimizi ortaya koyacak olan bir gerçek.
Evet, bir de acı fakat gülünç de bir olayımız var. Bugün hala başımıza dert olan enerji problemine, özellikle elektrik enerjisi problemiyle ilk yüz yüze geldiğimiz yıl bin dokuz yüz yetmiş beşin üç Şubat'ı. yedi Şubat'ı. Evet, bunları inceleyerek görmek lazım. Şimdi sizlere bugün kariyer üzerine kendisiyle iş adamı gözüyle kariyer paylaşımında bulunacağımız Sayın Heves Gülay'ı takdim etmek istiyorum. Hoş geldiniz Heves Bey.
Teşekkür ederim.
Heves Bey, kariyer üzerine birçok konuda görüşler ileri sürülüyor. Özellikle bizim bu konulardan kariyer gelişimi ve iş adamlarının kendi şirketlerine yönelik olarak kariyer yönetimi anlamında yaptıklarını sizinle birlikte değerlendirmek istiyorum. Sizin firmalarınız var. Bu firmalarınızda nasıl bir kariyer yönetimi hedefliyorsunuz ve aslında sizin kendi kariyer gelişiminize bize örnekleme yaparsanız beraber bunu bir konuşalım.
Memnuniyetle. <clears throat> Şimdi kariyer planı derken tabii bu şirketlerin olmazsa olmaz yönetim planlarından birisidir. Ve şirketlerin başarısında çok önemli bir faktördür. Şimdi bu kariyer planına başlangıcı zaten şirketinizin hedeflerinden ve vizyonlarından başlar. Biz öncelikle şirketlerimizin hedeflerini, vizyonlarına uygun hedeflerini belirledikten sonra bu hedefleri hangi ekiple yapacağımızı planlarız. Ve buralarda bir kişilere düşen, çalışanlara düşen iş planlarını, iş tanımlarını belirleriz.
Yani bu arada bir organizasyon şeması ortaya çıkartıp,
Aynen öyle. Vizyonumuz doğrultusunda hedeflerimize ulaşmak için gerekli insan kaynağı gücünü bir planlar, planlamasını yaparız.
evet, bu işin ilk adımı.
Bu bir organizasyon şeması da diyebiliriz. İlk adımı. Ondan sonraki adım, esas olan adım bu organizasyon şemasındaki yer alacak kişilerin, her bireyin bu şemaya uygunluğunu e, tespit etmemiz lazım.
O zaman şunu, bundan şunu mu anlamamız gerekiyor? Siz organizasyon şemasını yaptıktan, hazırladıktan sonra her pozisyonun gerektirdiği nitelikleri belirleyen bir kişileri tanımlayıcı çalışma yapıyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ee, bu tanımlamalar yapıldıktan sonra şimdi sıfırdan başladığımızı, yeni bir şirket kurduğumuzu varsayalım. Ee, Sıfırdan başlayacağız. Hiç elemanımız yok. Hedeflerimizi koyduk. Bu işe uygun e, e, personeli istihdam etmek istiyoruz. Şimdi ilk etapta bu personelimizi bulmamız lazım. Bunu ararken nelere bakmamız lazım? Bu çok önemli. Burada önemli olan bir tecrübe. İkincisi biz buna ham madde deriz. E, kişinin eğitimle alabilme kapasitesidir. Biz e, ilk eleman seçiminde özellikle e, bu tecrübe ve de e, ham madde dediğimiz yapısının e, verdiğimiz bilgileri, tecrübeyi alabilecek kapasitede olmasını bekleriz.
Peki bu noktada size bir şey sormak istiyorum. Bahsettiğiniz gibi tecrübeli elemanların istihdamı kolay. Ama çok sayıda da yeni mezun, işsiz, işlenmeye hazır olan elemanlar var. Acaba bu arkadaşlarımız için nasıl bir kariyer planı yapıyorsunuz?
Şimdi bu arkadaşlarımızın için mutlaka biz temin dediğim gibi ham maddesi, yani eğitim verdiğim zaman alabilecek kişileri seçmeye çalışıyoruz. Ona özen gösteriyoruz. Onu aldıktan sonra e, bu kişiye bu yapması gereken işler için gerekli eğitimi, e, bilgiyi onu biz veriyoruz. Bunu dahili in-house dediğimiz e, kendi şirket içimizdeki eğitim e, çalışmaları, planlarıyla ve de dışarıdan e, uzman kuruluşlar tarafından aldığımız desteklerle e, bunu vermeye çalışıyoruz. Bizim tek amacımız bu verilenleri alıp, sindirip, genişletip, kendisinden bir şeyler katıp e, daha başarılı, kendi önce kendi açısından başarılı, sonra firmaya başarılı olacak elemanları e, yetiştirmek gayretindeyiz. Bu sonuçta elemanın başarısı kadar bizim şirketimizin başarısına da katkı sağlıyor mutlaka.
Peki burada duyuyoruz ki bazı şirketler bu tip yatırım yaptıkları, yani insana yatırım yapan şirketlerin bazıları uzun vadeli sözleşmelerle bu elemanları kendilerine bağlamak gibi bir düşüncenin içerisindeler.
Mutlaka, mutlaka. Çünkü size söylediğim bu, diyelim üniversite son sınıflara gideriz. Mezun, bizim ihtiyacımız olacak departmanların üniversite son sınıflarına gideriz. Bizim orada hedefimiz buradan bize uygun nitelikteki bu sosyal statüsüyle, kişinin kendi özellikleriyle seçmeye çalıştığımız kişilerin, bize uygun olduğuna inandığımız kişileri istihdam ederiz. Ama bu daha hamdır. Biz buna bir yatırım yapacağız. Yani mutlaka bunu da bir herhangi bir fabrika gibi düşünün insanı da. Yani biz onun üstüne e, Bir şeyler vererek bu kişinin gelişmesini e, sağlayacağız önce. O kişi geliştikten sonra bana faydası olacaktır. İlk seneleri, tecrübe dediğimiz dönemi bizim şirketin ona verdiği bir süreçtir.
Peki siz bu süreci garantiye almak adına elemanla bir sözleşme imzalıyor musunuz?
Mutlaka, mutlaka, mutlaka yani bunu e, özellikle her pozisyonda e, olmamak kaydıyla benim şirketimin özel konumu, know-how dediğimiz dışarı rakiplere karşı üstün olduğuna inandığımız bir takım özelliklerimiz var ise ve bu özelliklerimi ben personelime verip e, sağlayıp e, onun e, gelişmesine katkıda bulunduysam bu katkıyı ben ileride kendime rakip olarak görmek bana hoş gelmez. Bu sonuçta bir ticari olaydır. <clears throat> Ben yatırım yaptığım bir kişiyi ileride benim bilgilerimle, benim iç bilgilerimle karşıda bana rakip olması hoşuma giden bir olay değildir. Bu sadece hoşa gitmek değil, e, ticari ahlaka da uymayan bir olaydır. Bu nedenle biz genelde uzun vadeli anlaşmalar yaparız ama bu hiçbir şekilde e, bağlayıcı değildir. Bu anlaşmalarımız sadece benimle çalışmadığı takdirde belli bir süre içinde, üç yıl, beş yıl gibi bir süre içinde benim rakibim de benden öğrendiklerini kullanamaması için benim rakibimde çalışmasını önleyici bir anlaşma yaparız.
Peki siz bunu insan haklarını kısıtlayıcı bir şart olarak görmüyor musunuz?
Hayır, hayır. Ben öyle görmüyorum. Ben insan haklarını kısıtlayıcı şart derken onun çalışmasını engellemiyorum. Kaldı ki bende durursa da duracak. Yani onun e, herhangi bir yolunu kesmiyorum. Kaldı ki bu anlaşmalarımızda benim o kişiyi iş yerimden uzaklaştırmak kaydımda geçerli oluyor. Ee, olmuyor, geçerli olmuyor. Pardon, yanlış söyledim. Eğer ben elemanımı bir şekilde e, ihtiyaç duymuyor isem, onu ben e, şirketimden azat etmek durumunda isem, o orada o kontrat geçerli değil. O ne isterse yapabilir. Ama benden öğrenip, beni öğrenip kendi bazı kişisel menfaatleri nedeniyle beni bırakıp benim rakibime gidiyor ise, siz söyleyin bunun e, etik olması nasıl karşılanır?
Kesinlikle gerek çalışan gerekse işveren adına etik olması dediğiniz şartlarla gerçekleştirilmeli. Ben tabii ki bir kişinin sözleşmelerle bağlanmasındansa gönülden o iş yerine bağlanmasını her zaman için tercih ediyorum. Ama hayatın gerçekleri bir yerde bize bunu sağlamıyor. Kimi zaman kendi özel koşullarımız bizi o iş yerinden uzaklaştırıyor. Kimi zaman orada yaşananlar bizi mutsuz etmeye başladığında oradan ayrılmamız gerektiğini düşünüyoruz. Bunlar oldukça zor kararlar.
Ama bu kararları alırken sizlere tavsiyem her zaman için önüyle arkasıyla bir bütün olarak olayı değerlendirip sadece anlık yaşanana mahkum ederek kendinizi o andaki iradeyi ortaya koymamanız. Çünkü eskilerin dediği gibi öfkeyle kalkan zararla otururmuş. Şimdi Heves Bey, siz konuşmanızın arasında sosyal statüsü dediniz. Ben bunu biraz daha sosyalleşme olarak çevireceğim. Karşınıza gelen bir yeni mezun, taptaze bir mühendis adayının sizin için üniversitede çalıştığı kulüpler veya üniversite dışında üye olduğu sivil toplum örgütleri ve yapmış olduğu stajlar dört sıfır sıfırlık bir diploması kadar değerli midir? Yoksa daha mı değerlidir? Daha mı az değerlidir? Bu konuda bir yorum almak istiyorum.
Şimdi tabii bunu kesin söylemek dört sıfır sıfır iyidir ya da bunun geçmişinde yapmış olduğu e, sosyal aktiviteler mi önemlidir? Bu bir e, sizin bu kişiden beklentilerinize göre değişen bir durumdur. Ben bir araştırma geliştirme şirketinde isem, bir yeni projeler üretiyorsam, bir Ar-Ge departmanı için eleman arıyorsam belki bu dört sıfır sıfır dediğiniz başarılı bir e, öğretim hayatı daha ön bir faktör olabilir. Ancak ben piyasada çalıştıracağım, şantiyede çalıştıracağım, e, insan ilişkilerinin çok olduğu bir departmanda çalıştıracağım bir eleman ise bu dört sıfır sıfırdan önce ben bu dört sıfır sıfıra gelirken yapmış olduğu sosyal, dediğiniz gibi sivil toplumda çalışmış olması, arkadaşlarından olan ilişkileri, yapmış olduğu projeler, e, değişik e, hareket tarzları bana daha önemli bir ipuçları verir o kişinin e, olgunluğu, ham maddesi hakkında. Bunun için dört sıfır sıfır ya da e, kişinin e, sosyal aktiviteleri hangisi daha önemli diye kesin bir ayrım yapmak zordur. Bu seçmiş olduğumuz işe göre değişir.
Çok güzel bir açıklama getirdiniz. Bunu özellikle şu amaçla sordum. Çünkü C V'lerini hazırlarken arkadaşlarımız genelde akademik kariyerlerini belirten kısımları daha böyle bir ince doldurmaya çalışırlarken o diğer vermek istedikleriniz kısmında aldığınız seminerler daha az özen gösteriyorlar.
Daha az özen gösterirler.
Halbuki siz bir iş adamı gözüyle tamamıyla onların talip oldukları işin gerçekleri çerçevesi doğrultusunda kimi zaman akademik kariyerlerine bakıyorsunuz, kimi zaman diğer faaliyetler dediğimiz veya diğer başlığı içinde size verdiklerine daha çok dikkat ediyorsunuz.
Aynen öyle. Mesela bir örnek vereyim. Yani bir talebe her ne kadar dört dörtlükse de bir yanında başka bir eleman üçlüktür. Sınıfını geçmiştir, yani başarılı olabilecek düzeydedir ama geçmişinde, gençliğinde takım oyunlarında, bir futbol kulübünde, bir basketbol kulübünde oynamıştır. Uzun süreler oynamıştır. Bana o daha değerli gelir. Çünkü o o süreçte bir takım, ekip çalışması e, tecrübesine kazanmıştır. Çünkü bizim iş yerimizde de sonuçta bir ekip çalışması yapılır. Bu nedenle o tür dediğiniz gibi e, akademik e, başarının yanı sıra e, sosyal aktiviteleri bence oldukça önemli e, bir rol oynar işe alınmada.
Evet. O zaman bu noktada takım oyunundan bahsetmişken ve takım oyununun içerisinde yer alan kişilerin özelliklerinden de bahsetmemizde belki yarar olacak diye düşünüyorum. Takım oyunu son yıllarda özellikle hepimizin dillerine pelesenk olmuş olan bir tabir. Takım oyunu dediğimizde ne anlayacağız? Bu konuda bizimle paylaşmak isteyeceğiniz bir deneyiminiz var mı?
Yani deneyim e, özel bir örnekleyemeyeceğim, belki şu anda aklımda yok ama şu önemli, takım oyunu derken herkes e, bir ekip düşünün. Fabrikamızda çalışan, aynı departmanda çalışan herkes bir kere mutlak surette bir hedefi olmalı. Yani eğer hedefi yoksa zaten o e, elemanın faydası biraz e, düşündürücüdür. Herkes bir üstündeki amirinin pozisyonuna gelmek için bir çaba göstermesi gerekmekte. Bu da zaman içinde bu takım oyununda kıskançlık diyebileceğimiz e, ya da e, rekabet diyebileceğimiz bir olay söz konusudur. Bu olayın çok iyi yönlendirilmesi, kontrol edilmesi lazımdır. Bu rekabet eğer yıpratıcı olur ise sonuçta bireye verdiği zarar gibi takıma ve şirkete de zarar verecektir. Bu nedenle bu takımı seçerken bizim özellikle özel e, özen gösterdiğimiz husus takımın yapısına uygun kişileri bulmak. Çünkü Herkes lider değildir ama liderin yanında bize asker de lazım. Yani bunların e, hepsini lider nitelikli bir eleman seçersem, hepsi lider nitelikli bir e, takım oluşturursam ben bu takımdan e, başarı elde edeceğimi düşünmüyorum şahsen.
Yani şöyle bir söz vardır. Generallerden oluşmuş bir ordu savaş kazanamaz.
Aynen öyle. E, bu nedenle asker de e, lazım ama o askerin de iyisi ve hazımlısı e, lazımdır. Yani
Peki takımınızı kurarken dikkat ettiğiniz hususlardan bir tanesinin oraya seçeceğiniz elemanların nitelikleri olduğunu bahsettiniz. Sizce liderin kendiliğinden takım içerisinde öne çıkmasına mı müsaade etmek lazım? Yoksa lideri atamak mı lazım?
İdeali bunun e, takım içinden çıkması. Ancak ancak benim yaptığımı söyleyeyim. Ben o takımı zaten oluştururken e, kafamda belki bir iki adaylı kimin lider olabileceği, kimin onların destekçisi olabileceği konusunda e, fikir sahibi olduğum için belki bir takım yönlendirmeler e, yapabilirim. Ben Can Bey bu takımın lideri diye düşünürsem, düşünürsem değil, ya aldığım benim e, geri dönüşümler onun liderlik vasfını öne çıkarıyorsa, onun lider olmak için belirgin olmayan bir şekilde onun liderliğine destek olurum.
O zaman arkadaşlarımızla
Ama bunun bunun e, içeriden kendisi lider olmuş durumunda e, bilinir etraftan, takımda.
evet. O zaman diyorum ki e, bunu arkadaşlarımızın en başında lider olmama yılgınlığına düşmemeleri gerekir diye bağlayabiliriz. Grup içerisinde sizin en başında şu liderdir diye başlamanız belki diğer grup üyelerinin kendi içlerinde olup da dile getiremedikleri liderlik arzusunu engelleyebilir. Bu da onların gruba katılım performanslarını ve verimliliklerini negatif yönde etkiler, olumsuz yönde etkiler. Kimi zaman bu liderlerin takım tarafından kabul görüp onlar tarafından öne çıkartılması da çok önemli bir stratejidir. Ki genelde biz yönetim danışmanlığı yaptığımız firmalarda bunu öneriyoruz kendilerine. Bir takımı aynen sizin de söylediğiniz gibi liderlik vasfına sahip olan ve takip vasfına sahip olan çeşitli konularda o proje içerisinde destek sağlayabilecek elemanlardan oluşturuyoruz.
Projenin değişik safhalarında liderlik bir kişiden diğerine geçebilecektir. Çünkü herkesin her konuda eşit seviyede bilgi sahibi olması ya da deneyim sahibi olması mümkün olmadığından projenin belli aşamasında en çok deneyime sahip olan, bilgisi daha derin olan takım arkadaşımızın liderliği kaçınılmazdır. İşte bu noktada Heves Bey'in söylemiş olduğu gibi basiretli bir yönetici, o proje grubunun supervisor'ı ya da gözeteni diyebileceğimiz firma içindeki üst düzey yönetici duruma müdahale edebilecek ya da durumu yönlendirebilecek kadar takım çalışmasına yakın olmalıdır. Çünkü o takım içerisindeki her üyenin kendine yönelik olarak bir kariyer hedefi vardır. Bir kariyer planı vardır. O takım içerisinde göstereceği başarı da bu kariyeri gerçekleştirmesi adına son derece önemli adımlardan bir tanesi olabilir. Eğer kişi kendi kariyer planının gelişmesine uygun olarak o takımdaki yerine getireceği sorumluluğun yararlı olmayacağı düşüncesine kapılırsa, bu hem kendisine zarar vereceği gibi hem de o proje grubunun hedefine ulaşmasını bir şekilde geciktirecektir. Dikkat ediniz, burada engelleyecektir demiyorum. Geciktirecektir diyorum. Çünkü engellemesi mutlaka dışarıdan gözleyenler veya kendi takım arkadaşları tarafından fark edileceğinden dolayı bu konuda bir düzeltme hakkı kullanılacaktır. Bu konuda söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, çok güzel e, özetlediniz e, bizim şirket içinde e, yapmak istediklerimizi, yaptıklarımızı. E, yalnız bu takımlarda biri lider, öbürleri onun destekçisi diye e, adlandırıyoruz ama hepsinin mutlak surette e, bir başarı halinde onları motive edebilecek bir unsurları da ortaya koymamız lazım diye düşünüyorum. Yani bu sonuçtaki başarının bir tek e, lideri e, taltifle bitmemesi lazım. Bireylerin de mutlak surette almış oldukları sonuçlardan, başarıdan ya da başarısızlıktan etkilenmeleri gerekiyor. Bunu da çok iyi bir şekilde onlara e, bildirilmesi, önceden e, o bilginin verilmesi gerekiyor başarı için.
Bu konudaki görüşmemize kısa bir reklam arasından sonra devam edeceğiz. Evet sevgili izleyenler, kısa bir reklam arasından sonra yine buradayız.